Güvenilir, adil, tarafsız, etkin, katılımcı ve çözüm odaklı bir yapı. Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı. 1838 yılında Avarız ve Bedeli Nuzil Dairesi olarak kurulan Gelir İdaresi, 1936'da Varidat Umum Müdürlüğü'ne, 1946'da Gelirler Genel Müdürlüğü'ne, 2005 yılında ise yeniden yapılanma sonucunda Gelir İdaresi Başkanlığı'na dönüşmüştür. Toplumsal refahın artırılmasına destek sağlamak amacıyla yeterli geliri adalet, tarafsızlık, verimlilik ilkeleri çerçevesinde toplayan, vergi sisteminin geliştirilmesine ve vergiye gönüllü uyumun artırılmasına katkıda bulunan Gelir İdaresi Başkanlığı, mükelleflerine kaliteli hizmet sunmayı misyon edinmiştir. Genel bütçede ortalama %88 paya sahip vergi gelirlerini toplayan Gelir İdaresi, 30 Vergi Dairesi Başkanlığı, 52 defterdarlıkla ülke genelinde 449 vergi dairesi ve 39 bin çalışanıyla mükelleflerine nitelikli hizmet sunmayı ilke edinmiştir. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sorumlu kuruluş olarak yürüttüğü Kayıt Dışı Ekonomiyle Mücadele Stratejisi Eylem Planı, 2011-2013 yıllarını kapsayacak şekilde yürütülerek başarıyla tamamlanmıştır. Diğer taraftan, tütün ve tütün mamulleri kaçakçılığıyla mücadeleye yönelik olarak tütün ve tütün mamulleri kaçakçılığıyla mücadele eylem planı uygulaması da devam etmektedir. Sunulan hizmetlerin kalitesini ve vergiye gönüllü uyumu artırmak amacıyla Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti eş finansmanıyla yürütülen Gelir İdaresi'nde kalite yönetimine giriş projesi tamamlanmıştır. Bu kapsamda başlatılan mükellef geri bildirim sistemi ve çalışan öneri sistemi ile projenin süreç ve yayılım çalışmaları devam etmektedir.
İyi günler Saffet ben, nasıl yardımcı olabilirim?
Gelir İdaresi Başkanlığı'na bağlı olarak faaliyet gösteren Vergi İletişim Merkezi, Türkiye genelinden alınan danışma, vergi kayıp ve kaçağıyla ilgili ihbarlar ve motorlu taşıtlar vergisi tescil sorgulama hizmetlerinin yanı sıra İngilizce elektronik posta hizmeti de sunmaktadır.
Gelir İdaresi Başkanlığı, vergi bilinci ve vergiye gönüllü uyumla mükellefleri mevzuattan doğan hak ve yükümlülükler konusunda bilgilendirme amacıyla her türlü iletişim kanalını etkin bir şekilde kullanmaktadır. gib.gov.tr adresinden ulaşılabilen İnternet Vergi Dairesi uygulamalarıyla mükelleflerimiz, beyanname ve mükellefiyetle ilgili birçok işlemini vergi dairesine gitmeden İnternet Vergi Dairesi aracılığıyla yapabilmektedir. Gelir İdaresi Başkanlığı olarak gelişen dünyanın ayrılmaz bir parçası haline gelen ve geleceğin iletişim kanalı olarak görülen sosyal medyada yer almak amacıyla popüler sosyal medya platformlarından Facebook, Twitter, Google+ ve YouTube'da başkanlığımıza özel alanlar oluşturulmuştur. Sosyal medya içeriklerini birleştirmek amaçlı açılan siteden, başkanlığımızın kamuoyuna, mükelleflere ve personele yönelik etkinlikleriyle haber ve duyurulara ulaşılabilmektedir. Gelir İdaresi, elektronik fatura ve elektronik defter uygulamalarıyla zaman ve emek tasarrufu sağlayarak mükelleflerin vergiye uyum maliyetlerini azaltabilmelerine imkan tanımıştır. Gelir İdaresi Başkanlığı, günümüz teknolojisini etkin kullanmaya devam ediyor. Bu sayede elektronik posta bilgilendirme hizmetiyle mükelleflere tüm güncel bilgi ve internet sayfasındaki yenilikler anında ve ücretsiz olarak sunuluyor. Öte yandan, mükelleflerin özelge başvurularının ve cevaplarının bir standarda kavuşturulması, kaynakların daha verimli kullanılması ve şeffaflığın sağlanması amacıyla uygulamaya konulan özelge otomasyon sistemi birçok konuda örnek özelgeyle hizmet vermektedir. Gelir İdaresi Başkanlığı olarak daha önce sürekli mükellefiyete sahip olan mükellefler için İnternet Vergi Dairesi üzerinden yapılan borç sorgulama hizmetinden süreksiz mükellefiyet ve mükellef olmayan gerçek kişilerde Türkiye Cumhuriyeti kimlik bilgilerini kullanarak vergi dairelerine intikal etmiş olan trafik para cezası, idari para cezası, yurtkur harcı, yargı harcı gibi bütün borçlarını gib.gov.tr adresinden öğrenebilirler. Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından mükelleflerimizin kira geliri beyanlarını, teknolojinin sunduğu imkanları kullanarak vergi dairesine gitmeden internet üzerinden hızlı, kolay ve masrafsız bir şekilde almak amacıyla tasarlanmış olan önceden hazırlanmış kira beyanname sistemi 2012 yılında uygulamaya geçmiştir. Bu sistemle kurum ve kuruluşlardan alınan kira geliri ve gider bilgileri kullanılarak beyannameler önceden hazırlanmak suretiyle internet ortamında mükelleflerin onayına sunulmaktadır. Mükellefleri, hakları ve yükümlülükleri konusunda bilgilendirmek üzere birçok yazılı ve görsel yayın hazırlanmakta ve bu yayınlar mükelleflere ulaştırılmaktadır.
Ve yarınların sahipleri çocuklarımız. Yarınların güçlü Türkiye'si için çocukların gelişim düzeylerine uygun olarak vergi konusunda bilgilendirilmeleri, duyarlılık kazanmaları ve ilköğretim çağındaki öğrencilerden başlayarak toplumdaki tüm bireylerin vergi konusunda bilgilendirilmeleri amacıyla Milli Eğitim Bakanlığı ve Maliye Bakanlığı'nın işbirliğiyle yürütülen vergi bilincini geliştirme eğitimlerine devam edilmektedir. Bu kapsamda 2013 yılında 25 Şubat 3 Mart tarihleri arasında kutlanan Vergi Haftası süresince 81 ilde yaklaşık 5 milyon öğrenciye eğitimler verilmiştir. Üçüncü kademede 9, 10 ve 11. sınıflarda gerçekleştirilecek eğitimlere de 2014 yılında kutlanacak Vergi Haftası kapsamında başlanarak devam edilecektir. Ayrıca çocuklar vergiyle ilgili bilgilere vergibilir.gov.tr adresinden interaktif olarak ulaşabilmektedir. Yapılan tüm projeler, mükelleflerimizin ve çalışanlarımızın duyarlı ve bilinçli yaklaşımı, vergi haftası kutlamalarına temel teşkil etmiş ve kutlamalar bu sayede son yıllarda bir başka anlam kazanmıştır.
Ülkemizde vergi bilincinin artırılması amacıyla her yıl Şubat ayının son haftası vergi haftası olarak kutlanmaktadır. Bu vesileyle ödediği vergilerle ülke ekonomisine katkıda bulunan tüm mükelleflerimize teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımızın ve tüm çalışma arkadaşlarımın vergi haftasını kutluyorum. Vergiye gönüllü uyumu artırarak vergi bilincinin yerleşmesini ve verginin tabana yayılmasını hedefliyoruz. Bu çerçevede mükelleflerimize sunulan hizmet kalitesini yükseltiyoruz, vergileme süreçlerini basitleştiriyoruz, vergi mevzuatının daha anlaşılır ve kolay uygulanabilir olmasına yönelik reformları uygulamaya koyuyoruz. Ülkemizin kalkınması ve global yarışta başarılı olmasında temel dayanağımız vergilerdir. Lütfen vergilerimizi hakkıyla ve zamanında ödeyelim.
Şubat ayının son haftası olan vergi haftası süresince Türkiye genelinde verginin bir kültür olarak benimsetilmesine ve vergi bilincinin artırılmasına yönelik etkinlikler gerçekleştirilmekte, bu amaçla her ilin vergi rekortmenleri illerinde düzenlenen törenlerde verilen plaketlerle onurlandırılmaktadır. Mükellefler, iş yerlerinde ziyaret edilerek beklenti ve önerileri dinlenmekte, vergi dairelerine davet edilen ya da okullarda ziyaret edilen öğrencilere vergi bilincinin geliştirilmesine yönelik bilgiler, Türkiye genelinde düzenlenen vergi konulu resim, şiir, afiş yarışmalarında dereceye giren öğrencilere hediyeler verilmektedir.
Daha güçlü bir Türkiye için vergilendirilmiş kazanç. Verginle güvendesin. Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı.